Bu videomuzda bir Türk'ün İspanya'da nasıl bir dünya markası haline geldiğine şahitlik edeceksiniz. Hayallerimiz bazen küçük adımlarla başlar ama tutku, azim ve çalışma ile dünyayı değiştiren birer gerçekliğe dönüşür. Bugün Mango markasının kurucusu İsak Andiç Ermay'ın bir pazar tezgahından moda dünyasına uzanan etkileyici hikayesini anlatacağız. Bu hikaye sadece bir iş başarısı değil, aynı zamanda İsak Andiç'in hayata bakışının, ailesine ve köklerine olan bağlılığının örnek bir yansımasıdır. 1943 yılında bir Yahudi Türk ailesinin çocuğu olarak İstanbul'da dünyaya gelen İsak Andiç Ermay, çocukluğunda yaşadığı şehirdeki kültürel zenginlikten derinden etkilendi. Ailesi, 20. yüzyılın ortalarında ekonomik sıkıntılarla boğuşuyordu. Bu zorluklar, onun azimli ve yaratıcı bir birey olmasında etkili oldu. Genç yaşta ticarete olan ilgisi ortaya çıktı. İsak, babasının yanında başlayan bu serüvende kumaş ticaretine merak sardı. Kumaşın dokusunu, renklerin uyumunu çözmeye çalışırken aslında gelecekteki moda kariyerinin temelini atıyordu. Ancak onun ilk gerçek girişim hikayesi İstanbul pazarlarından birinde başladı. Bir tezgah açarak basit giysi satışı yapmaya başladı. Bu dönemde müşterilerle olan etkileşiminden çok şey öğrendi. Müşteri ne ister, kaliteyi nasıl uygun fiyata sunarım gibi sorular onun ticari zekasını geliştirdi. 1970'lerin sonunda ailesiyle birlikte işlerini daha profesyonel bir düzeye taşımak için Barcelona'ya taşındı. Burada moda dünyasında dönemin trendlerini takip eden ancak herkesin erişebileceği giysiler tasarlama fikriyle yola çıktı. 1984 yılında bugün dünyanın her köşesinde tanınan Mango markasını kurdu. Bir röportajda şu sözleri sarf etti. Moda sade bir giysi satışından fazlasıdır. O bir deneyimdir. İnsanların kendilerini ifade etme şeklidir. Biz de Mango olarak her zaman bu deneyimi en iyi hale getirmek için çalıştık. İsak Andiç, Mango'yu kurarken sadece şık giysiler sunmayı değil, aynı zamanda müşterilerin kendilerini özel hissetmelerini sağlamaya odaklandı. Markası, modern kadının hem zarif hem de kullanışlık taleplerini karşılamaya odaklandı. Tasarımlarının sade ve şık estetiği, fiyatlarının erişilebilir olmasıyla öne çıktı. Mango, kısa sürede İspanya'dan Avrupa'ya, oradan da tüm dünyaya yayıldı. İsak Andiç'in liderliğinde Mango'nun başarısının ardında sadece yaratıcılık değil, aynı zamanda etkili lojistik ve pazar analizi yürüten bir strateji yatıyordu. Bugün Mango, 100'ün üzerinde ülkede binlerce mağazasıyla faaliyet gösteriyor. İsak Andiç, şirketin başarısını kültürel çeşitliliğe ve ekip çalışmasına verdiği önemle de destekledi.
Ne yazık ki İsak Andiç Ermay, 2024 yılında aramızdan ayrıldı. Ancak onun hayata ve başarıya dair verdiği dersler her zaman yaşamaya devam edecek. Onun hikayesi, azim, cesaret ve yenilikçilikle döşeli bir yolda yürüyünce neler başarılabileceğini gösteriyor. O, sadece bir moda markasını dünyaya kazandırmakla kalmadı, aynı zamanda dünya vatandaşlığı kavramını benimseyerek farklı kültürlerden gelen insanlarla bir arada başarının nasıl mümkün olduğunu gösterdi. Hayatta her zaman daha iyisini aramaktan vazgeçmeyen İsak Andiç bize şu mesajı veriyor. Başlangıcınız neresi olursa olsun, eğer hayallerinize inanır ve onlar için çalışırsanız dünyaya kendi imzanızı atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Siz de hayallerinizin peşinden gitmek istiyorsanız bu hikaye size ilham verebilir. Eğer İsak Andiç'in hayatı sizi etkilediyse videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca sizin başarıya dair hikayeleriniz neler? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.